Evet, merhabalar. Ben Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi son sınıf öğrencilerinden Göktuğ Karadeniz. Bugün burada fakültemizin tanıtımı için Orhan hocamızla, dekanımızla ve aynı zamanda yeni rektör yardımcımızla bir görüşme sağlayacağız. Hocam ne soracaktınız, bir cevap düşünün. <laughs>
<laughs> Hadi bitti mi? Baş.
Hocam öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Ha, çok teşekkür ederim Göktuğ. Ee, ben çok iyiyim. Ee, aslında ben sana hoş geldin demem gerekiyor.
Teşekkürler hocam, hoş bulduk.
Ee, çünkü burası aslında Ankara Üniversitesi'nin e, rektörlük binası. Çok güzel bir ortamdayız. Ee, yani bu vesileyle de bir araya geldiğimiz için çok mutluyum. Çok sağ ol.
Sağ olun hocam. Peki hocam, kısaca başlamamız gerekirse artık e, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde uzun süre geçirdiniz, es- hocalarımızdansınız. Bize fakülteyle alakalı neler söylemek istersiniz?
Ee, Esasında fakülteyle alakalı söylenecek e, benim açımdan e, birçok şey var. Nereden başlayacağım e, konusunda her zaman e, bir tereddüt geçiriyorum. E, çünkü ben e, siyasal bilgilere mülkiyeye geldiğimde on yedi yaşındaydım. on yedi yaşımda e, fakülteye geldim. E, bu kadar zamandır fakültenin hem öğrencisi oldum, hem asistanı oldum, hem hocası oldum. Şimdi de e, yöneticisi olma durumundayım. Yani fakülteyle ilgili bütün aşamaları e, gördüm diyebilirim. E, arkadaşlarımız bakımından hem öğrencilerimiz hem e, aday öğrencilerimiz bakımından e, fakülteyle ilgili söyleyeceğim e, en e, önemli şey e, Türkiye ile ilgili, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili e, planı olan arkadaşlarımızın, Türkiye'nin geleceğinde nasıl yönetilmesi gerektiği konusunda tasavvuru olan arkadaşlarım, düşüncesi olan arkadaşlarımın e, geleceği e, en önemli, en e, birinci sırada olması gereken fakültelerden biri olarak e, görüyorum. Ben e, bu amaçla fakülteye geldim, ülkede e, eğitimime başladım ve hala bu amacın e, devam ettiğini görüyorum. Hem kendi açımdan hem öğrencilerim açısından devam ettiğini görüyorum. E, benim açımdan en e, belirleyici kriter bu. Gelecekle ilgili planınız var ise bu planı gerçekleştirebileceğiniz en önemli e, okullardan birisi Mülkiye'dir.
Peki hocam, şöyle kısaca ben de bir tanıtımını yapayım okulumuzun. Okulumuzun yedi farklı bölümü var. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, maliye, işletme, iktisat, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri ve son olarak da yeni açılan politika ve ekonomi.
İlişkileri. Evet.
Buna bağlı olarak işletme bölümümüzün yüzde yüz İngilizcesi açıldı. Politika ve ekonomide bildiğim kadarıyla yüzde yüz İngilizce olarak ilerliyor.
Doğru. Doğru.
Aday öğrencilerimize bu alanlara ilişkin, bu bölümlere ilişkin, bu bölümlerin bitirdikleri zaman, mezun oldukları zaman ne gibi iş imkanları olduğunu, hangi alanlarda özel ve kamu olarak ayrı ayrı nasıl değerlendirebilirsiniz?
Hı hı. Hı hı. Ee, şöyle, e, Fakültede e, mülkiye, e, mülkiye mektebi diyorum artık, dil alışkanlığı olmuş.
Evet.
E, mülkiyede e, kurulduğundan beri aslında e, uygulanan bir eğitim e, yöntemi var. Bu e, Türkiye'de e, hemen hemen tektir. Başka bir fakültede bu şekilde bu kadar e, doğal bir şekilde uygulanmıyor e, bu eğitim yöntemi. Biz ilk iki yıl bütün bölümlerde hemen hemen bütün bölümlerin yüzde yüz derslerinin birbirine yakın şekilde yürütülmesini sağladık. Belki e, daha doğru olarak şunu söyleyebilirim. İlk iki yıl bütün bölümlerde derslerin hemen hemen tamamı aynı. Yani ortak ders alıyorlar öğrencilerimiz. İngilizce programda ise İngilizce olarak ortak ders alıyorlar. İkinci yıldan sonra hangi bölümün öğrencileri ise, hangi bölümü tercih ettilerse o bölümle ilgili e, dersler yoğunlaşmaya başlıyor, ağırlıklandırılmaya başlanıyor. Dolayısıyla aslında Mülkiye Mektebi'nde e, bir bölüm ayrımından öncelikle bahsetmek çok mümkün değil. Mezun olduktan sonra her bölümün öğrencisi diğer bölümün e, yapması e, muhtemel, yapabileceği bütün meslekleri yapabilir vasıflara sahip oluyor. Bu bizim açımızdan çok önemli bir e, avantaj. Hem de bizim eğitim sistemimizi diğer eğitim e, kurumlarından ayıran temel bir unsur. Ee, ilk iki yıl ortak e, programın alınması bir sosyal bilimler öğrencisinin, bir yönetici adayının sahip olması gereken temel e, programları, temel e, kazanımları elde ettiği, e, elde etmesini amaçladığımız bir program. Yani burada biz e, işte siyaset bilimi de öğretiyoruz, matematik de öğretiyoruz, e, tarih de öğretiyoruz, iktisat da öğretiyoruz. Bir yönetici adayı iktisatçı da olabilir, İktisadi alanda ekonomi, devletin ekonomi bürokratı olarak çalışabilir. Aynı zamanda bir mülki idare amiri olabilir, kaymakam vali olarak çalışabilir. Her nasıl çalışırsa, çalışırsa çalışsın temel yönetim becerisine e, sahip olması gerekiyor. Bundan sonra artık hangi alanda çalışacağı ile ilgili e, temel dersler geliyor. Dolayısıyla bizim açımızdan bu bölüm ayrımını e, ikinci planda düşünmek gerekiyor. Biz de öncelikli olarak mülkiye öğrencisi yetiştiriyoruz. Daha sonra mülkiye öğrencilerinin içerisinde uzmanlaşmış, kendi alanlarında uzmanlaşmış öğrencilerimiz var. E, bu noktada İngilizce programlardan bahsetmem gerekiyor. E, işletme bölümünde hem Türkçe hem İngilizce var. yüzde yüz İngilizce eğitim yapılıyor. Politika ekonomi bölümünde ise yüzde yüz İngilizce eğitim yapılıyor ve e, Türkiye'de tek program e, politika ekonomi olarak.
Evet.
Aslında politika ekonomi bölümü e, Mülkiye'nin Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin İngilizce versiyonu. Yani biz politika ekonomi bölümüne öğrencilerimizi kabul ettiğimizde ilk iki yıl İngilizce olarak ortak ders alıyorlar. Üçüncü sınıftan sonra öğrenci yeteneğine göre, beklentisine göre, e, isteğine göre Po- politika, siyaset bilimi, e, uluslararası ilişkiler alanında uzmanlaşabiliyor. Bu politika anlamına geliyor. Üçüncü ve dördüncü sınıfta bu alanda uzmanlaşıyor veya iktisat alanında, ekonomi alanında uzmanlaşarak ekonomi bürokrasisine dahil oluyor. E, aslında Türkçe eğitim yaptığımız altı bölümde yaptığımız eğitimi biz İngilizce olarak politika ekonomi bölümünde e, tekrar ediyoruz. Bu bakımdan bu programın da Türkiye'de çok e, nitelikli ve özel bir program olduğunu söyleyebilirim bütün arkadaşlarıma, fakültemizi tercih edecek arkadaşlarıma.
Peki hocam şöyle bir soru sormak istiyorum. Biz kamu olanaklarından bahsettik ama pek özel sektör alanından bahsetmedik. Acaba biraz da özel sektör alanından mı bahsetsek? Bankalar olabilir ya da farklı alanlar sizin aklınıza gelen.
Tabii, tabii. E, şöyle, evet. E, şimdi e, bizim fakültemizin e, biliyorsun e, temel e, amacı yönetici yetiştirmek.
Evet.
E, mezun olanların çok önemli bir kısmı bir süre sonra e, orta düzeyden başlayarak en üst düzeye kadar yönetici oluyorlar. Bu yönetici e, niteliğine haiz olan e, mezunlarımız açısından nerede yönetici olduğunun aslında çok bir önemi yok. E, bugün Türkiye'deki valilerin e, yarısından fazlası mülkiyelidir. Bizim okulumuzun mezunudur. Büyükelçilerin çok önemli bir kısmı bizim okulumuz mezunudur. Ekonomi bürokrasisindeki yöneticilerin çok önemli bir kısmı bizim e, mezunumuzdur. Yani bu yönetici ekonomide olabilir, e, siyasette olabilir, e, yerel yönetimlerde olabilir e, ve başka bir alanda olabilir. Ancak bizim e, belki anlatmakta biraz e, zayıf kaldığımız noktalardan bir tanesi. Aslında Türkiye'nin özel sektör kuruluşlarının üst düzey yöneticilerinin de önemli bir kısmı mülkiye mezunudur. Yani biz sadece devlete yönetici yetiştirmiyoruz aslında. Bugün aklınıza gelen Türkiye'nin önemli sanayi kuruluşlarının, önemli özel sektör kuruluşlarının üst düzey yöneticilerine baktığınızda hep mülkiyelileri görürsünüz orada da. E, çünkü biz burada aslında bütün arkadaşlarımıza, öğrencilerimize yönetim kararı verebilmeyi öğretiyoruz. E, bu da hem özel sektörde işlerine yarıyor, hem kamuda işlerine yarıyor, e, hem de ülkemizin işine yarıyor.
Yani karar alma süreçlerini hızlandırıyoruz diyebiliriz ve bu süreçlerde nasıl yol izlemeleri gerektiğini.
Evet, tabii ki. Evet, şimdi e, sıra bende. Finallerden sonra bir ek final sorusuyla da ben devam edeyim istersen.
<laughs> Buyurun hocam.
Mezun olmadan son sınavını da ben yapmış olayım.
Sağ olun.
E, dört yıl önce fakülteye geldin.
Evet.
Fakülteye gelirken, fakültede okurken, mülkiyede okurken bir amacın vardı. Bir, bir, e, bir hedefe ulaşmak için geldin. Mülkiyede okuduktan sonra e, bugün mezun oluyorsun veya e, bu yıl mezun olacaksın.
Evet.
Şu anda e, mezunlarımız arasında, mülkiyeliler arasına katılacaksın. E, ilk geldiğin gün ile bugünü karşılaştırırsan e, kendinde nasıl bir değişim hissediyorsun?
Kısaca anlatayım. Benim bu e, üniversiteye gelirkenki amacım Sizin de az önce belirttiğiniz gibi bu yönetici kadrolarının arasına katılmaktı. Hala da bu şekilde bu amacım devam ediyor. Tabii bu mekteb-i mülkiye hayali benim çok küçük yaşlardan beri, böyle beşinci altıncı sınıftaki yaşlarımdan beri.
Hı hı.
Biraz da bir kuzenim de sizinle aynı bölümden mezun, iktisat mezunudur kendisi. Şu anda da üst derece yöneticilerinden bir tanesi olduğu için anmak istedim. Biraz da ondan böyle esinlenerek, etkilenerek, sürekli benim aklıma sokarak iki bin dokuz mezunlarımızdan. Tabii onu da böyle bir rol model aldığım için sürekli bu okula gelmek istemiştim. Öncelikle geliş amacım buydu. Şimdi dört yıl önceye dönüp baktığım zaman hani o zamanki kendime bir şey bilmediğimi, çok cahil olarak buraya geldiğimi, kendimi lise yıllarında neredeyse hiç geliştirmediğimi gördüm. Yani burada bize, ben de siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyorum. Her iki alanda, siyaset bilimi alanında da ve kamu yönetimi alanında da çok değerli hocalarımızın hem gerek kendi yazılarını hem gerekse de diğer düşünürlerin yazılarını bize okutturarak ne kadar faydalı şeyler yaptıklarının ben de burada farkına vardım.
Hı hı.
Hatta geçen haftalarda girmiş olduğum K P S S sınavında şunu fark ettim, dedim ki ya biz bu kadar yazı okuyoruz. Demek ki dedim bu yazılar boş değilmiş. Herkes böyle çok hani bu kim bu kim derken ben sınav sorularının neredeyse kendim hazırlamışım gibi olduğunu fark ettim. Şimdi, e, mezun olmak üzereyim. Mezun olduktan sonraki esas amacım da kadro olarak bu yönetici kadrolarına, özellikle kaymakamlığa ilgi duyduğum için kaymakam bir olmak istiyorum.
Olmaz.
Stajımı da şu anda hatta kaymakamlıkta, Çankaya Kaymakamlığı'nda yapıyorum. Size verebileceğim yanıt da bu kadar hocam.
<chuckles> Eee, çok mutlu oldum. Eee, esasında bu bizim e, hepimizin yaşadığı, e, senin söylediğini aslında ben de yıllar önce yaşadım.
Evet.
E, emin ol senden sonraki mezunlarımız da aynısını yaşayacak. Ama ben çok mutlu oldum. Mülkiye tarihinde, akan mülkiye tarihinde e, bir noktasında mülkiyenin içinde oldun ve hayatının en son gününe kadar, hayatının sonuna kadar mülkiyeli e, sıfatıyla hizmet etmeye devam edeceğim. Ee, Ben sizin gibi arkadaşlarımız olduğu için, sizin gibi öğrencilerimiz olduğu için e, Türkiye'nin geleceğinden çok umutluyum e, ve sizlere başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Evet, bugün e, dekanımız Sayın Orhan hocamızla beraberdik. Bu aday öğrencilerimize çekimimizi gerçekleştirdik. Son olarak da şunu söylemek istiyorum ki EnİyisiAnkaraÜniversitesi, en iyisi Mülkiye.
Ben e, bütün aday öğrencilerimizi Mülkiye'ye davet ediyorum. Ankara'ya davet ediyorum. E, EnİyisiAnkaraÜniversitesi, en iyisi Mülkiye.